Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor ikinci bölüm nasıl bitirilir ikinci yöntem çekeceğiz. Evet, Hello Neighbor birinci bölüm nasıl bitirilir bug ile bitirmiştik ilk bölümde ve ben onu internette görmüştüm ve işe yaramıştı. Evet. Bu sefer trambolin yöntemini kullanacağız. Biz önceki bölümde şey yöntemini kullanmıştık. Levye yöntemini kullanmıştık. Ve şimdi trambolin yöntemini kullanacağız. Evet. Vay. Adamın ayakkabıları var. Neyse, bunlarla vaktimi harcayamam. Adam uyuyor mu? Maalesef. Ne? Ha, tamam. Adam yatak odasında uyuyormuş. Böyle horladığına göre. Şurada el feneri vardı. Evet, şimdi buradaki camı kırıyorsunuz. Ve burada bir tane kilit var. Onu açıyorsunuz. İngiliz anahtarı ile işimiz bitti. Ve buraya gelince şurayı açıyorsunuz. Bir önceki bölümdeki gibi. Evet. Şimdi burada falan düşmüştür. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Ebralix ile soru cevap videosu çekecektim ama o hayal sıfıra düştü. Çünkü biliyorsunuz ki benim ailem artık yüzümü göstermeye karşı. Çünkü benim peşime düşebilirler diye, ama haklılar. O yüzden videoyu çekemeyeceğiz. O zaten telefondan çekiyor. Ama ben yüzümü gösteremem. Kendi kanalımda bile gösteremem. Ona göre. Evet. Tamam abi ya, kızma. Yani ben sadece içeriye gelme diye öyle yaptım. <laughs> Bu adam da her şeyi dert ediyor. Evet, burayı açtıktan sonra ne? Bir dakika. Yok, olmuyormuş arkadaşlar. Şey deneyecektim de. Buraya gelip iki tane kutu alıyorsunuz. Nereden gördü? Uf! Bir an görünce korktum. Hadi. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tamam. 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 Hayır. Bak.
Şunu da aldık. Bismillah. Evet. Şimdi köpek balığının olduğu yere gitmemiz lazım bizim. Onun için iki tane kutu alacağız. Adam bir yerden çıkıyor, iki yerden çıkıyor, üç yerden çıkıyor, olmadı. Kaç tane kutu var? Hayır hayır bak, o süt olmaz. Süt beni yavaşlatıyor. Çok kilo oluyorum sonra. Ha, ne oldu? Ha? Hani benden daha güçlüydün? Hayallerini mi yıktım? Evet. Bir şey diyeceğim. Gündüz vaktimizde biz neden ışıkla geziyoruz? Yani o bir sıkıntı. Evet. Şimdi buraya tırmanıyoruz. Ve o köpek balığının olduğu suyu da boşaltmış olduk şimdi. Buradan çıkıyorsunuz. Burada bir yer var. Buraya giriyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Abi sen oradan beni nasıl gördün ya? Allah! Aynen. Adam da bize evine girmek neymiş gösterdi. Hadi. Şuradan çıkıyoruz. Bir dakika. Heh. Oo, ipin arasından geçtim. Evet, burada köpek balığı var. Ay. En çok korktuğum şeylerden bir şeydir. Evet. Tam o bahçede. Evet. Şu an yaptık. Hadi be, buradan çıkar mıyız? Evet, açılmış orası. Şimdi bizim buradan atlamamız lazım ve bu trambolinden dışarı çıkmamız lazım. Evet. Şu an acayip sinirlendim. Evet. Bir kutu koyup atlayacağım.
Evet. 3 2 1. Basketbol topu gibi atladım be. İşte bu. Bye bye. Ne? Bir dakika. Bu hile. Ne? Adamla belki 25 metre şey vardı. Fark. Neyse. Hadi ne oldu? Gece vaktinde yakalayamıyor musun? İşte. Ben adamı affetmem. Dalarım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşçakalın. Bay bay.